Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün acı yemek challenge yapıyoruz. Hemen başlayalım. Önce ben başlayacağım. Tamam başla ama bazıları acı. İçinde içinde bazıları acı var. Dışında da bazı bazıların acı acı var. Bazılarında tatlı. Bazıları da tatlı. Ben kemikten yiyeceğim. Bu tatlı. O zaman gidebilirsin. <laughs> Sıra bende. Bu acı. <laughs> Ağzım yandı. Sıra sende kurabiye. Ay korkuyorum. Ben şu pastadan yiyeceğim. Tatlı. Hmm, sıra sende böcüş. İşte öyle. Ha, ha, ay tamam. Pizzaya bayılırım. Pizzadan yiyeceğim. Acı. Ay, fark etmedin mi? Aa, boş ver. Sıra sende kapibara. Ben bu yarışmada kalamam. Ben de. Aa, bazılarımız gitti. Neyse zaten üç tane kalmıştı. Sıra sende kapibara. Güzel. Bu tatlı. Sıra sende çiçek. Karpuz mu yesem? Karpuz yeme. Elma yiyeyim. Yum. Acı, acı. Bitti benimki de. Arkadaşlar buraya toplanan yani, yani tatlı, onlara tatlı çıkanlar. Biz kazandık. <gasps> Gerçekten mi? Gerçekten mi? Hmm. Tamam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadardı. Umarım umarım sevmişsinizdir. Eğer sevdiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Ama sevdiyseniz. Bu arada okullar nasıl? Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun ve iyi çalışmalar ve iyi dersler. Videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Yenme, yenmekten bıktım.